Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Allah'a şükür ben çok iyiyim. Bugün size çok geç bir vakitte açılışımı yapıyorum. Bugün çünkü sabah bayağı bir işlerim vardı. Benim arabanın tüfü alması gerekiyordu. Amcam tüfünü alıvermiş sağ olsun. O işini, o iş, o işi halletti. Ay konuşamadım, bayağı yorgunum şu an. Ondan sonra benim arabanın ön tekerlekleri değişmesi gerekiyordu. Ben de tekerleklerini değiştirmeye gittim. Daha sonra e, oradan doğru yüzmeye gittik bugün ablamla birlikte. O benden önce gitmişti oraya. Ben de işlerimi halledip oraya gittim. Bayağı bir geç geldik oradan, yani altıyı bulmuştu eve gelmemiz. Sonra duş aldım ettim derken bayağı bir oturdum kalmışım çünkü yoruldum. Daha sonra ablamı aradım, az bir markete gitmem gerekiyor diye. Çünkü bugün konuştuk, e, yüzmede amcamlar da vardı. Yarın akşam amcamlar, ab, e, ablamlar bana akşam yemeğine gelecekler. Ve benim de bir pasta yapasım vardı. Hani en güzeli ve en kolayı cheesecake oluyor ve hepimiz de çok seviyoruz. Malzemem eksikti. Onları almaya gittik. Hemen şöyle göstereyim. Hatta şuradan başlayayım. Kendime ilk önce çiçek aldım. <laughs> Hiç kimse bana çiçek almıyor. <laughs> Şöyle çiçek alayım dedim. Çok hoşuma gitti renkleri. Daha sonra şöyle mutfak bezi aldım. Şöyle e, Kräuterrahmschnitzel sosundan aldım. Yarınki yapacağım yemek için. Şöyle Frenk üzümü aldım. iki paket krema. Daha sonra bu e, şey şekeri. E, işte reçel falan yaptığınız zaman hani böyle koyu kıvamı olması için. Normalde hiç bunu kullanmıyoruz biz. Bu sefer ama hem ucuzlamış, bir de dedim ki hani alayım. Çünkü biliyorsunuz ki bir sürü armutumuz var. Ee, yarın veya en geç e, hafta sonu inşallah e, armutları hepsini güzelce temizleyeceğim, doğrayacağım. Armut reçeli yapacağım. Sizlere de inşallah tarifini vereceğim. Şöyle şimdilik iki pakette normal şeker aldım. İki pakette işte bu Geliermittel'den aldım. Daha sonra cheesecake'im için şöyle bir paket e, Quark aldım. Şöyle bir tane tereyağı aldım. İki tane labne peyniri. E, Speisestärke ne oluyordu bu? Nişasta. Daha sonra şöyle bisküvi aldım. Bir tane cif, e, vis aldım. Çifte deniliyor. Bir paket süt. Daha sonra şöyle çile, buzluktan çilek aldım. E, çilek soslu yapmayı düşünüyorum çünkü bu sefer cheesecake'i. Bir de şöyle e, mozzarella peyniri aldım. Bir de e, şu hazır e, Schlemmerfilet'den aldım balık. Böyle üzeri e, şey çıtırlı bir balık. Şöyle göstereyim paketini. Şimdi karnım acıktı çünkü dedim ki bunu alayım, en azından bunu yapar yerim. Aldıklarım bu şekildeydi. Ben şimdi bunları güzelce bir kaldırayım. Karnımı doyurayım. Daha sonra cheesecake yapılışında hep beraber görüşürüz.
Evet, ben cheesecake'imi hazırladım. Tarifini yaparken sizlere çekim yapmadım. E, çünkü telefonum şarjdaydı. Ki zaten bunun ben tarifini sizlere birçok kez vermiştim. Onun için tekrar da göstermek istemedim. Şimdi cheesecake'imi hazırladım. Daha sonra burada çilek sosumu da hazırladım. Bunu da hemen size söyleyeyim. Çilekleri güzelce e, minik minik doğradım. Daha sonra içerisine bir e, yemek kaşığı nişasta ekledim. Ve birazcık, yani yarım çay bardağı da e, şeker ilave ettim. Bunu güzelce kaynattım. Normalde bunu blenderdan geçirmemiz gerek. Ama şu an benim burada blenderım yok. E, annemlerin evinden de getirmeyi unutmuşum. Ama çatalla güzelce ezdim. Dedim ki olsun, böyle birazcık parçacıklar ağzımıza gelsin. O da güzel bir tat verir. E, bunu böyle soğumaya bıraktım. Şimdi bunu yüz yetmiş derecede e, tam altmış dakika, yani bir saat boyunca fırında pişireceğim. E, altmış dakika sonra tekrar görüşürüz. Evet, cheesecake'im pişti. Şu an evin içi o kadar güzel kokuyor ki e, hiç çatlama da olmadı. Gerçekten güzel olmuş. İnşallah tadı tuzu da öyledir. Şimdi bunu bayağı bir şöyle bir yarım saat soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra sosumu üzerine koyup buzdolabına kaldıracağım ve yarına kadar bekleteceğim. Biliyorsunuz ki cheesecake bir gün önceden yapılınca daha çok lezzetli oluyor. Onun için bir gece önceden yapayım dedim. Böyle bakalım artık e, yarın sabah devam görüşürüz. Ve ertesi gününden tekrar merhabalar. Dün akşam sizlere cheesecake yaparken çekim yapmıştım. Ee, ondan sonra pek bir şey çekmedim. Ertesi günden devam ediyorum. Bana şu an Mikail ve Ömer geldi. Ablamın alışverişe gitmesi gerekiyordu. Ben de bunlar gelmeden önce sabah şöyle bütün camları açtım. Bugün hava bayağı bir serin, yağmurlu. Şöyle güzelce buraların tozunu aldım. Çamaşırlarım vardı, onları yerine katladım. Yıkamıştım çünkü annemler de buraya getirdiydim. Asmam gerekiyordu. Buraları da süpürdüm, silmedim daha. Bir de e, şöyle tuvaletleri güzelce mis gibi yaptım. Buraları da temizledim. Şimdi Ömer'in karnı acıkmış. Aslında evde yemişler tost ama e, acıkıyor böyle. Şimdi aç değilim diyor. Şöyle ona e, omlet yaptım. Omlet seviyor diye. Ben de kahvaltı yapmadım.
Sadece kalktığımda bir e, kahve içtim. Kahve içtikten sonra da işlere koyuldum. Saat şu an on bir buçuk, on ikiye geliyor. Hatta on iki de olmuş olabilir. E, ben de kendime bir tane omlet yapacağım böyle. Daha sonra işte burada dün akşamdan bir tane tabağım falan kaldıydı. Onları halledeceğim. Şu dolapların dışlarını bugün silmek istiyorum. E, çünkü uzun zamandır dolapların dışlarını silmedim. Onları sileyim, yerleri falan bir sileyim. Daha sonra e, ne yaparım bilmiyorum. Artık yemek hazırlarken sizlere çekim yaparım. Pastamı da sizlere az sonra göstereyim. Çok güzel olmuş. Bayağı bir, hatta şöyle çıkarayım. Bakın güzelce donmuş. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Cheesecake çok güzel görülüyor. Sosunu falan tadına baktım. Güzel gerçekten. Bunu tekrar buzdolabına koyacağım. Ve tekrar böyle akşama kadar dinlensin istiyorum. Ki daha lezzetli olsun. Böyle bakalım, ben şimdi Ömer'in omletini koyayım hemen tabağa. Evet, bakın cheesecake'im bu şekilde. Üzerine de frenk üzümüyle süsledik. Ablam geldi.
Aa, kapatınca şey oldu.
Kapatınca şey oluyor abla o.
Tamam, aç bir daha yap.
Şöyle çiçeklerimizi buraya getirdik. Bayağı bir uzandık biz ablamla. Abla böyle uyudu kalktı, uyudu kalktı. Şimdi şöyle bir kahve yaptık. Bir de cheesecake'lerimizi koyduk. Dedi ablam akşamı beklemek zorunda mıyız pastayı yemek için? Dedim yok, beklemek zorunda değiliz. Öyle bakalım. Evet, bakın yemekleri yapmaya başladım yavaş yavaş. Şöyle tavuk göğsünü güzelce tavada kavurdum. İçine soğan koydum. Bir de bir paket e, Buttergemüse vardı. Onu koydum. Krema, bir de e, o geçen göstermiş olduğum hazır e, karışım tozunu koydum. Ama siz tuz, karabiber, pul biber falan da eklersiniz. Bunu şimdi böyle borcama koydum. Üzerine kaşar ilave ettim. Bunu fırında pişirelim dedik.
Bunu ben önce bunu ciğeri atayım hocam.
Ee, bir taraftan ciğeri sen at.
Ver.
Aynen. Ablam şimdi alsana buzdolabından.
Başka bir tavada da başka bir tavada da soğanlı yap, ayrı bir tavaya.
Aynen. E, amcam şey ciğer istemiş ablamdan. Ben ciğer hiç yapmadım. Ee, ablam da ben yaparım demiş. Ciğer almış böyle sabah. Bakkala gitmişti.
Bakkaldan değil.
Nerede? Kasap mı oluyor orası? Ne oluyor?
Tekke.
Tekkeden. Pardon. İşte bakkal abla orası da yani.
Şimdi amcam videoyu izliyor ya.
Tamam işte tekke bakkalından.
Hani tekke. Aldım.
Normal bakkaldan değil. Her neyse. Ee, bunu yapacağız. Tarhana çorbası yapacağım. Bir de pilav yapacağım bunun yanına. Yeterli dedik. Şimdi salatamızı doğrayacağım ben de.
Tavayı ver bakayım.
Ablam da hemen şöyle ciğerleri yapsın bakalım. Nasıl kesiyorsun? Hiç ellemedim bunu ya. Elleyemem herhalde. Dayım yerken e, yaparken yemiştim ama.
Ellersin. Elle çok güzel, yumuşak yumuşak, bıngıl bıngıl.
Ay.
Güzel, sen seversin.
<laughs> Ninenin bakış, bakışına bak. Ben et e, kesmeyi falan çok severim.
Slime gibi.
Eti ellemeyi.
Tamam, bunu da seversin, gel.
Nini hiç sevmez.
Evet, ben hiç sevmem.
<laughs> Hayır sen yap.
Elledim şuradan, tamam <laughs> yeter. Şimdi bunu geçen dayım bize yapmıştı biliyorsunuz, videosunu da çekmiştik.
Hüseyin dayıma selam olsun.
Biberini, aynen dayıcım sana buradan selam.
Birazdan onu etiketleyeceğim Instagram'da.
Aynen. Ee, domatesini ayrı, biberini ayrı, soğanını ayrı kavuracağız.
Üşenmeden hepsini ayrı kavuracağız dayım gibi.
Evet. Ondan sonra hepsini birleştiriyordu değil mi? Ee, bunu pişirdikten sonra.
Hı hı. Kızım inanılmaz bir domates sosu yaptı. O kadar sabırlı olur muyum o domates sosu için bilmiyorum ama
Acayip, aynen. Ee, çok sabırlıydı <laughs> gerçekten. Bizde o kadar sabır yok. <laughs> Her neyse.
bende var. Var da
Ben ben o konularda sabırsızımdır. Şipşak yapıveririm hemen.
işte
İşte.
bilemedim anne.
Hadi ablam şunu bunları halletsin. Şuraya e, yaş tarhanamı da çıkarttım. Kaynar suda beklettim, yumuşattım.
Oh güzel esiyor lütfen.
Ondan sonra çorbamızı da yapacağız. Bir tek pilavı da gelmelerine yakın yapıp sıcak sıcak olsun diye. Bu şekilde. Evet bakın ablam ciğeri yaptı. Hepsini ayrıya ayrı pişirdi. Ama bunu çekmeye fırsatımız olmadı. Çünkü o onu yaparken ben çorbayı yaptım. Şöyle şimdi pilavımı yapıyorum. Basmati'den yapıyorum. Amcam çünkü basmati pirincini çok seviyor. Onun için e, bunu yapıyorum. Nünüme şurada bulaşıkları yıkatıyorum. Şurada salatamızı hazırladık ve burada da tarhana çorbası var. Şöyle fırına da fırının altını da açtım. Bu yemeğimiz de fırında pişiyor. Bu şekilde. Şimdi şu pilavımızı da yapalım. Ondan sonra soframızı kurmaya başlarız. Çünkü az sonra amcamla de gelir, saat beş buçuğu geçti. altıya doğru geleceklerdi. Evet, şöyle masamızı hazırladık. Ömer'e bakın nereye çıktı. Ömer düşersin. Yapma öyle. Çiçeklerimizi oraya koyduk. Buraya büyüklere hazırladık. Çocuklara da şu masaya hazırladık. Onlar da burada yiyecek. Bu şekilde yemeklerimizin hepsi hazır. Şöyle tekrar göstereyim. Çorbamız, daha sonra pilavımız, ciğer, salata ve fırında artık pişmiştir ya. Onun altını kapatalım. Şöyle bir buharı gitsin. Bakın böyle de fırın yemeğimiz var. Her şeyimiz hazır. Şimdi amcamlar geldi. Amcamın bizden isteği kuymak vardı. Ablama kuymağı yaptırıyorum. Çünkü o güzel yapıyor.
Alman gelinimiz geldi.
Ee, aynen Alman gelinimiz de geldi. Şurada kaşarlarını da doğradım. Bu şekilde. Ablam şimdi kuymağımızı yapacak. Sıcak su mu giriyordu buna?
Hı hı.
Tamam, burada sıcak suyumuz var.
Şöyle çerez masasını hazırladık. Mutfakları hemen biz hallettik kızlarla. Ee, ablam, ben, Nünü, bir de e, Alman gelinimiz. Bunları hemen beze şey deterjana yatırdım. Bir güzel şimdi çayımızı demledik. Şuradan bardaklarımı alayım. Çay koyacağım hepimize. Ee, eniştem ve amcam çocukları aldılar. Yani oğlanları aldılar. Ee, şeye gittiler. Parka gittiler. Hemen biliyorsunuz burada hemen yakınımızda bir park var. Ee, onlar oraya gitti. Biz de şimdi kız kıza oturuyoruz. Çaylarımızı koyayım. Ondan sonra da az sonra pasta faslına geçeceğiz. Pastamı da sizlere e, göstermiştim galiba. Ablamla öğlen yemiştik. Şimdi güzelce çayımızı içelim. Evet, bakın çaylarımızı koyduk. Şöyle pasta sunumumu göstereyim sizlere, bakın. Bu şekilde. Ee, yengemiz de seviyormuş çilekli cheesecake'i. Tam isabet oldu yani, tam onluk oldu. Böyle oturuyoruz. Muhabbetimiz çok iyi şu an. Hatta koyu muhabbet. Böyle bakalım. Evet, saat şu an ikiye on var. Ee, misafirlerimiz yaklaşık on bir buçuk muydu? on bir buçuğu geçtiydi gittiklerinde. Aynen on ikiyi bulduydu. Herkes gitti. Buralar bütün dağınık bir şekildeydi. Sonra Nünü'yle oturduk. Bayağı bir şey yapmadık. Böyle bir yarım saat falan oturduk. O sırada Nünü'nün annesi aradı. Bizim evin önüne gelmiş e, Huri yengeyle. Hani yürüyüşe çıkmışlar. Sonra hani kızlara uğrayalım, ne yapıyorlar diye bir bakalım demişler. Onlar geldi. Bir saate yakında onlarla oturduk. Ee, hep birlikte oturduk ettik. Tabi buralar rezil gibiydi ama yabancı olmadıkları için şey yapmadık. Ondan sonra e, onlar gitti.
Hemen şöyle her yeri güzelce bir toparladık bakın. Şöyle size hatta çiçeklerimi de göstereyim. Geçen kendime çiçek almıştım biliyorsunuz. Şu morları da bunlar böyle Strauss'lu işte. Bunları da bana e, Medine getirmiş sağ olsun. E, Alman yengemiz getirmiş. Bir de çikolata getirmiş bana. Çok sevindim. Zaten çiçeği çok seviyorum. Böyle hemen her yerleri bir güzel süpürdük. <laughs> Şurada şalım kalmış. Silmedik. Tuvaletleri sildim ama. Daha sonra buralar rezil gibiydi. Bütün bulaşık yığılıydı her taraf, emin olun. Ee, çekecektim işte, fırsatım olmadı. Her neyse hemen makineyi boşalttık. Ondan sonra bulaşıkları güzelce kaldırdık. Şimdi su ısıtıyoruz. Kendimize dedik ki e, çay yapalım. Sizlere de buradan kapanış yapacağım inşallah. Durun bir dakika. Şuradan e, dur tatlım.
Yetişebiliyor musun bebeğim?
Olmadı. Şöyle. Hangi çayın bak bu da var.
Hı.
Ve şöyle çayımız. Şöyle hemen bardaklarımızı çıkarttık. Ben şu çayı geçen almıştım. Gösterdim mi size bilmiyorum. Şeftali çayı. Lindenblüte ile birlikte çiçek, böyle bir çiçek ama Türkçesini bilmiyorum. Acayip lezzetli. Gerçekten çok beğendim. Nünü de şöyle e, Türk elma çayı. Bundan istedi. Türk elma çayı adı öyle. Türkische Apfel yazıyor.
Evet.
Şimdi şöyle çaylarımızı yapalım. Bir güzel evde mis gibi oldu. Artık rahat rahat çayımızı da içer. Bu arada e, Nünü bende kalacak bugün. Taraftan şunu açmaya çalışıyorum. Şöyle yapayım. Ay, ucu çıktı neyse. Bugün Nünücüğüm bende kalacak inşallah. Onun için Nuray ablaya sorduk. Dedim ki Nuray şey Nünü bizde kalsın. Yani ben sormadım, daha doğrusu Nünü sordu. Ben aslında burada kalmak istedim. Ben de kalayım mı diyor da kalabilirsin tabii ki de dedi. <laughs> Hiçbir şey demedi sağ olsun. Şöyle çayımızı da yaptık. Sizlere de buradan kapanışımızı yapalım. Hatta dur, şu bu Nünü'nün mü? Yok, şu seninki tatlım. Şöyle biliyorsunuz bizim meşhur balkonumuz demeyeyim de meşhur oturduğumuz yer. Buradan da sizlere kapanış yapalım. Çocukların pilavı kalmış. Bunu bir tupaya koyacaktım. <laughs> Onun için oraya koydum. Her neyse. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve dostça kalın.